Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ayça. Bugün yine yeni bir kahve falıyla sizlerle birlikteyim. Bugün sevgili teraziler için niyet ettim ve kapattım. Bakalım Eylül ayında terazileri neler bekliyor, nasıl enerjiler var? Evet sevgili arkadaşlar, kahve fincanınız bu şekilde. Şimdi hemen şöyle bir yorumlamaya geçelim. Burada ilk görebildiğim sevgili arkadaşlar, bir teraziye sırtlanmış, yürümeye çalışan bir insan oldu. Telvelerden bana ilk yansıyan. Evet sevgili arkadaşlar, bu görüntüye baktığımda şunu söyleyebilirim. Hayatta gerçekten sizin için adil olmak, adaletli olmak önemli bir konu olarak çıkmış. Hatta yani her zaman aslında o yüzden o kantar sizinle birlikte gözüküyor ve şöyle bir şey söyleyebilirim. Açıkçası yorulmuş gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar ya. Biraz o işte terazi sırtlanmaktan ve şöyle bir şey söyleyebilirim. İki ayrı kefesi var ve önemli olan aslında sizin için bence şu: hangi kefe ağır basıyor bunu bulmak. Yani biraz daha aslında önceliklerinize öncelik tanımak diyebilirim. O yüzden terazilerin aslına bakarsanız Eylül ayında öyle çok da mutlu olmadığını görüyorum içten içe. Dediğim gibi her zaman adil olmaya çalışıyorsunuz, hakkaniyetli olmaya çalışıyorsunuz ve nereye gitseniz aslında o teraziyi de götürüyorsunuz. Ve yani dediğim gibi bu yüzden yorulmuşsunuz.
Hangi kefe ağır basıyor? Hayattaki öncelikleriniz neler ve nelere önem vermelisiniz? Bence Eylül ayı içerisinde aslında sizin için önemli olan konu bu olmalı diye düşünüyorum. Çünkü yani bunu görebiliyorsan, mutlaka bir insanın hayatına dokunabiliyorsan bir sebebi vardır. O yüzden de bu görüntü yansıyorsa, ben böyle hissediyorsam mutlaka bu konuda bir düşünün derim sevgili arkadaşlar. İlk görebildiğim tabii ki de bu oldu benim. Hemen şöyle bir baktığımda iyi niyetin hayatta her zaman önemli olduğunu düşünürüm ki bence hayatta iyi niyet kadar hiçbir şey önemli değil, değerli değil. Burada vermek istediğim mesaj da bence gayet iyi anlaşılıyordur. O yüzden yani şöyle bir terazilere göz gezdirdiğimde biraz aslında kendi başına yapmaya çalışmaktan da yorulmuş olabilirsiniz. Çünkü yani genel olarak bu konuda biraz yalnız çıkmışsınız açıkçası. O yüzden sizi yine siz anlarsınız. Burada da görebildiğim kadarıyla küçük bir kaplan var. Böyle ilerlemeye çalışıyor. Yolundan engelleri kaldırıyor. Kaplan genellikle güç objesidir. Ve o yüzden de burada vermek istediği mesaj şu. Yani ilerle demek istiyor bence mutlaka. Ve güçlü olduğu için de dediğim gibi burada biraz yalnız olduğunuzu düşünüyorum. Hani yaşınız da büyük ama yine de bekarlığı tercih etmiş olabilirsiniz. Ama burada da pek el uzatanınız yok. Şimdi burada dediğim gibi o yüzden de hayatta da böyle bir takım durumlarda burada yollar var. Ve burada da zaten dediğim gibi o terazi görüntüleri var sevgili arkadaşlar. Yani dediğim gibi burada da ilerlemek gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Her şeyi tek başınıza yapıyorsunuz ve biraz kırılmış da olabileceğinizi hissediyorum da kırıldığınız yerden aslında devam ediyorsunuz. Ve önceliği bulmak dediğim gibi hayatta sizin için şu an önemli bir konu olarak gözüküyor.
Şöyle bir tabağa geçtiğimde burada iki tane göz gördüm sanki. Ve dediğim gibi biraz sanki o hayat yolunuz var ya. Sadece bu Eylül ayı içerisinde değil bence yani sizin konunuz. Ve burada da öyle sendeleyerek ilerlemeye çalışıyorsunuz. C harfi gördüm. Bu da belki adında ya da soyadında olan birini temsil ediyor olabilir. Ama tabağa yani şöyle bir baktığımda genel olarak böyle her şey muhteşem diyemiyorum sizler için. Ama bazen böyle dememek de iyidir. Her şey toz pembe değildir. Bazen hani bu da gereklidir diye düşünüyorum insana ki burada da biraz hayat savaşı olduğunu ben görüyorum. Açıkçası biraz yalnız bırakılmış olduğunuz bir hayat savaşı. Ama yine de bence hayat savaşında dediğim gibi bir şekilde ilerlemek gerekli. Evet sevgili arkadaşlar, benim görebildiklerim bu kadar. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, diğer videolara göz atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere.